Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Sıfırdan Node.js eğitim serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde nesne yönelimli programlamanın yani OOP'nin 4 temel ilkesini teorik olarak ele almıştık. Hiç kod yazmamıştık ve sadece kavramların ne anlama geldiğini konuşmuştuk. Bu videoda ise o derste öğrendiğimiz teoriyi tamamen pratiğe dökeceğiz. JavaScript içerisinde OOP yapılarının nasıl kurulduğunu, hangi anahtar kelimelerin kullanıldığını ve en temel yapı olan sınıf ve nesne ikilisini kodlayarak göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. OOP'nin ne kadar önemli olduğunu aslında daha önceki videolarda tartışmıştık. Fakat OOP'nin tam olarak ne işe yaradığını anlamanın en iyi yolu birkaç üzerinde örnek yapmak. Bu videoda yapacağımız şey aslında çok basit bir örnek olacak. Çok basit bir kodlama örneği olacak ve temel analojiyi açıklayacağız. Kodlamaya geçmeden önce en temel kavramlar olan class yani Türkçesiyle sınıf ve instance yani Türkçesiyle de nesne kavramlarını çok daha iyi bir analojiyle anlamaya çalışalım. Bu analoji ise kurabiye kalıbı ve kurabiyeler analojisi. Sınıf dediğimiz kavram bir nesnenin nasıl görüneceğini ve ne yapabileceğini tanımlayan bir şablon, bir plan veya bir kurabiye kalıbıdır. Kalıp kurabiyenin şeklini, bu yıldız olabilir, kalp olabilir, başka bir şey olabilir ve temel özelliklerini belirler. Ama kendisi bir kurabiye değildir, sadece bir tariftir. Sınıflar da aynı bu şekilde nesne üretmek için kullandığımız tariflerdir. Nesne ise o kalıbı yani sınıfları kullanarak ürettiğimiz her bir gerçek kurabiyedir. Kalıbı kullanarak birden fazla kurabiye yani nesne üretebiliriz. Hepsi aynı kalıptan çıktığı için aynı şekilde aynı temel yapıya sahiptir. En önemli nokta ise her kurabiye birbirinden bağımsızdır. Yani her nesnenin bağımsız özellikleri vardır. Bir kurabiyenin üzerine çikolata sosu döktüğünüzde, yani bir nesnenin özelliğini değiştirdiğinizde diğer kurabiyeler bundan etkilenmez. Kısacası sınıf bir plandır, nesne ise bu plandan üretilen gerçek ürünlerdir. Şimdi kodlamaya geçtiğimiz zaman çok daha iyi anlayacağız. JavaScript'te bir şablon oluşturmak için class anahtar kelimesini kullanırız. Gelecek videodaki kütüphane projemize bir ön hazırlık olarak bir kitap sınıfı oluşturalım. Bu kısımda dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada sınıf ismi belirlerken aynı değişken isminde olduğu gibi bazı kelimeleri kullanamıyoruz. Örneğin JavaScript tarafından rezerve edilmiş mesela var kelimesini burada kullanamıyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada class kitap diyelim. Ardından bunun scope'unu açıyoruz. Daha önce scope kavramından bahsetmiştik. Şimdi burada constructor denilen bir fonksiyon tanımlayacağız. Bu constructor fonksiyonu bu sınıftan bir nesne türetirken ilk olarak çağrılan fonksiyon, yani her bir nesne türetildiği zaman ilk olarak bu fonksiyon kesinlikle çağrılacak. Örneğin console.log kitap oluşturuldu diyelim. Peki kitap sınıfımızı tanımladık. Fakat bundan gerçek bir kitap nasıl oluşturacağız? Çünkü bu bir tarif. Yani bu bir kitap değil. Kitap oluşturmak için kullanacağımız bir tarif. Bunun için new denilen bir anahtar kelime kullanıyoruz. Bu bir sınıftan yeni nesne üretmek için, yani bir tariften bir kitap üretmek için kullanacağımız anahtar kelime. Kitap diyeceğiz ve fonksiyon çağırmış gibi bunu çağıracağız. Burada içerisine vereceğimiz bütün argümanlar constructor'a doğrudan iletilecek.
Biraz sonra buraya geleceğiz. İşte bunu hemen bir değişkene biz tanımlayalım. Mesela diyelim ki yeni kitap diyelim ve ardından bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kitap oluşturuldu şeklinde aldım. Hatta şöyle bundan bir tane daha oluşturursam, yeni kitap 2 dersem bunu iki kere alacağım. Çünkü her birisi için ayrı ayrı constructor fonksiyonu çağrıldı. Şimdi her bir kitabın başlığı olur, değil mi? Bunun için bir başlık alalım. Bunun dışında her bir kitabın yazarı olabilir veya sayfa sayısı olabilir. Bu şekilde bunları argüman olarak alalım. Bu argümanları sağlamamız gerekiyor. Burada kitabımız ne olsun? Suç ve Ceza olsun. Yazarımız Dostoyevski olsun. Sayfa sayımız ise 687 olsun. İkinci kitabımız ise 1984 George Orwell'in ve 328 sayfa olsun. Bu şekilde argümanlarımızı verdik. Fakat şimdi bu argümanları biz tam olarak bu sınıfın içerisinde nasıl kaydedeceğiz? Bunun için ise this denilen bir anahtar kelime kullanıyoruz. Buradaki this anahtar kelimesi o nesnenin kendisini temsil ediyor. Yani örneğin this nokta başlık eşittir başlık dediğimiz zaman this nokta yazar yazar ve this nokta sayfa sayısı eşittir sayfa sayısı dediğimiz zaman bu this anahtar kelimesi sayesinde bu değişkenleri bu nesneye ait bir özellik haline getirdik. Yani daha sonrasında biz gidip yeni kitap nokta başlık diyerek bu yeni kitabın başlığına erişebileceğiz. Örneğin yazdıralım. Başlık diyelim ve yeni kitap nokta başlık diyelim. Şöyle alt satıra geçelim. Ters slash n ile alt satıra geçebiliyoruz. Yazar diyelim. Yeni kitap nokta yazar ve sayfa sayısı diyerek de yeni kitap nokta sayfa sayısı diyebiliriz. Bakın, bu şekilde çalıştırdığımız anda iki farklı kitap oluşturuldu geldi. Çünkü biz iki farklı nesne oluşturmuştuk burada bu şekilde. Dolayısıyla bu console.log yazdırıldı. Başlık Suç ve Ceza, yazar Dostoyevski, sayfa sayısı ise 687 olarak görüyorum. Yani yeni kitap nesnesinin özelliklerine bu şekilde eriştim. Elbette buraya bağlı kalmak zorunda değiliz. Mesela this nokta okundu mu eşittir false dersek burada bütün nesnelerimiz için bu özellik false olarak gelecektir. Dolayısıyla burada okundu mu bilgisini yazdıracak olursak yeni kitap nokta okundu mu gördüğümüz gibi burada false olarak gelecek. Elbette sınıflar sadece bu kadar özellikleri tanımlamaktan ibaret değil. Sınıfların içerisinde de biz fonksiyonlar tanımlayabiliyoruz. Örneğin mesela bilgileri göster denilen bir fonksiyon tanımlayalım. Bunu direkt bu şekilde fonksiyonun ismi parantez açıyoruz aynı fonksiyonlarda olduğu gibi ve bu şekilde süslü parantez açarak bunun scope'unu belirtiyoruz. Daha sonra mesela diyelim ki bu bilgi return diyelim. Burada aynı yazdığımız gibi şunu bu sefer buraya alalım. Çünkü ne yapıyoruz? Hani bunu bütün kitaplar için kullanacağız biz bu özelliği. Bu şekilde başlığını yazdıracağız. O yüzden bunu bir fonksiyon haline getirelim istiyorum. Dolayısıyla artık ben console.log yeni kitap nokta bilgileri göster fonksiyonuna bakın fonksiyon olarak çağırarak Aynı çıktıyı burada elde edebiliyorum. Sadece bu şekilde bir değer döndürmek zorunda değil. Mesela set okundu diyelim, yani okundu bilgisini güncellemek anlamında. Bu bir değer alsın. Ve bu aldığı değeri olduğu gibi this nokta okundu mu eşittir değer şeklinde güncelleyelim. Bunu yaptığımız anda artık okundu mu bilgisi bizim için burada güncellenecek. Önce bilgileri göstersin. Daha sonra yeni kitap nokta set okundu diyerek true yapalım. Ardından tekrar şunu olduğu gibi şuraya alalım. Bakın, ilk seferde okundu mu bilgisi false gelecek. İkinci seferde ise true gelecek. Yani bu şekilde o nesneye ait özellikleri de buradaki fonksiyonlar içerisinde değiştirebiliyoruz. Şurada önemli bir bilgi vereyim. Bunlar aslında biz fonksiyon demiyoruz. Bir fonksiyonu bir sınıf içerisinde yazdığımız zaman bunlar metot adını alıyor. Veya İngilizcesiyle metot şeklinde yazılıyor. Yani bir yerde metot kavramını duyarsanız aslında bunun fonksiyon olduğunu fakat bu fonksiyonun bir sınıfa ait olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde sınıfımızı tanımlayabiliyoruz. Bu sınıftan nesneler üretebiliyoruz. İşte çeşitli metotlar yazabiliyoruz vesaire vesaire. Peki bir önceki videoda gördüğümüz bu dört tane kavram vardı, değil mi? Bu kavramlar arasında bir kavram vardı. Inheritance diye, yani kalıtım. Peki bu kavramı tam olarak biz nasıl uygulayacağız? Yani bir sınıf bir sınıftan nasıl kalıtabilir? Bunun için şimdi şunları siliyorum. Yeni bir sınıf yazalım. Sesli kitap. Şimdi bu kitapta yine bir constructor olsun ve bunun da aynı şekilde başlığı, yazarı, sayfa sayısı ve seslendireni olsun. Şimdi burada bakın, ekstra bir seslendirenimiz var. Daha sonra this nokta seslendiren eşittir seslendiren yazacağım. Şunları henüz yazmıyorum. Biraz sonra göstereceğim niye yazmadığımı. Ve aynı şekilde bilgileri göster fonksiyonu olsun. Aynı bu üstte olduğu gibi. Az sonra bu kısmı yazacağız. Ve sesli kitap 1 diyelim. New sesli kitap diyelim. Bu sefer ismi hayvan çiftliği olsun. Yine George Orwell'den. 152 sayfa. Seslendiren de Ali Eren Altındağ olsun. Ve daha sonra sesli kitap 1 nokta bilgileri gösteri tekrar biz çağıralım. Şimdi ne yaptık? Başlığımız hayvan çiftliği. Yazarımız George Orwell, sayfa sayısı 152 ve seslendirenimiz Ali Eren Altındağ. Şimdi fark ettiğiniz gibi her bir sesli kitabın da normal kitaplarda olduğu gibi bir başlığı, yazarı ve sayfa sayısı var. Bu yüzden bunları henüz burada tanımlamadım. Dolayısıyla sesli kitap sınıfımız kitap sınıfımızdan kalıtılabilir. Yani buradaki başlık, yazar, sayfa sayısı gibi bilgileri veya işte kitapla alakalı temel fonksiyonları, temel metotları kitap sınıfından alabilir. Bunun için kullanacağımız iki anahtar kelime olacak. Birincisi extends. Bu bir sınıfın diğer sınıftan kalıtması anlamına geliyor. Buraya extends yazdığımız zaman artık sesli kitap sınıfımız kitap sınıfımızdan kalıtılacak. Yani ona ait özellikleri ve ona ait metotlara sahip olacak. Yani artık mesela sesli kitap, bakın sesli kitap 1 diyorum.
İçerisinde bakın setOkun denilen bir fonksiyon var. Daha doğrusu metot var. Çünkü bu metot kitap sınıfından geliyordu. Tabii biz şu anda bu metoda ihtiyaç duymayacağız. Fakat buradaki başlık, yazar, sayfa sayısı gibi bilgileri kaydetmeye ihtiyacımız var. Şimdi biz bunu elbette tekrardan yazabiliriz. Yani şunu olduğu gibi tekrar alabiliriz. Fakat bu sefer kod tekrarına düşmüş oluruz. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Zaten bir kere yazdık bunu ve bu sınıftan kalıtım da sağlıyoruz. Dolayısıyla buna gerek yok. Bunun için ikinci anahtar kelimemiz. Süper anahtar kelimesi. Şimdi süper anahtar kelimesi ne demek biliyor musunuz? Şu an bizim bulunduğumuz sınıfın, kalıtıldığı sınıfın, yani kitap sınıfı, yani kitap sınıfına ait constructor'ı çağırmak demek. Siz süper fonksiyonu çağırdığınız zaman bir sınıf içerisinde onun kalıtım sağladığı sınıfın constructor fonksiyonunu çağırırsınız. Yani ben buraya süperin içerisine başlık, yazar ve sayfa sayısı dediğim zaman buraya olduğu gibi girilen başlık, yazar ve sayfa sayısı bilgisi bu kitap sınıfının constructor'ını çağıracak. Bu kitap sınıfının constructor'da bakın başlık, yazar ve sayfa sayısı alıyordu zaten. Ve bunları bu şekilde o nesnenin bir özelliği haline getirecek. Yani buradaki süper anahtar kelimesinin görevi kalıtım sağladığımız sınıfın constructor fonksiyonunu çağırmak. Bu arada çok önemli bir sorun keşfettim. Bakın şu yeni kitap olmayacak. Şurası this olacak. Çünkü artık biz bu fonksiyonun çağrıldığı nesne neyse o nesneye ait başlığı, o nesneye ait yazarı vesaire yazdırmak istiyoruz. O yüzden burası this olacak. Bunu da düzeltmiş olalım. Hazır düzeltmişken bunu da görmüş olalım. Bakın şimdilik şunu yorum satırına alıyorum. Yani burası yok gibi düşünün. Şu an sesli kitap sınıfım kitap sınıfından kalıtım sağladığı için bu kitap sınıfının sahip olduğu bilgiler göster fonksiyonuna, metoduna artık sahip. Dolayısıyla ben burada bilgileri gösteri doğrudan çağırabiliyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi bilgileri göster metodu olduğu gibi kitap sınıfındaki kodlamasıyla, kitap sınıfındaki implementasyonuyla çalıştırıldı. Bakın kitap, yazar, sayfa sayısı ve okundu mu bilgisi. Fakat biz sesli kitap kısmında bu metodu değiştirmek istiyoruz. Çünkü artık bu seslendiren kim, onu da bu bilgiyi de dahil edeceğiz. Burada yapabileceğimiz iki farklı şey var. Birincisi olduğu gibi bunu kopyalayıp buna bir de seslendirmen bilgisi eklemek olabilir. Fakat bunu yaparsak kod tekrarına düşmüş oluruz. Bu tabii ki çok basit bir örnek. Fakat çok daha karmaşık problemlerde, çok daha karmaşık projelerde bunları yapmak sizin hayatınızı kurtaracak. Bunu siliyorum. Bunun yerine temel bilgi diyerek burada şu benim kalıtım sağladığım sınıfın, yani kitap sınıfının bir metodunu kullanmak istiyorum. Bunu yapmak istediğim zaman ise aynı burada nasıl süper deyip direkt bunu fonksiyon olarak çağırdığımız zaman constructor'ı çağırıyordu. Kalıtım sağladığımız sınıfın constructor'ını çağırıyordu. Süper nokta bilgileri göster diyebilirim. Bunu dediğim zamansa kalıtım sağladığım sınıfın bir metodunu çağırmamı veya bir property'sini, özelliğini çağırmamı sağlayacak. Yani ben süper nokta okundu mu diyerek de bu bilgiye ulaşabilirdim mesela. Burada this nokta bilgileri göster yerine süper nokta bilgileri göster dememin bir sebebi var.
Çünkü this nokta bilgileri göster desem bu sınıfta kendisine ait bir bilgileri göster metodu olduğu için otomatik olarak bu sınıfa ait bilgileri göster metodunu çağıracak. Yani aslında bu sonsuz bir döngüye girecek. Bu metot tekrar bunu çağıracak, o tekrar kendisini çağıracak diyerek sonsuz bir döngüye girecek. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Bizim kalıtım sağladığımız sınıfın birçok özelliği, yani property'si veya metodu olabilir. Fakat biz aynı birebir ismi kullanarak bunların üzerine yazabiliriz. Burada da overwrite'i Türkçe'ye çeviriyorum. Yani ben burada this nokta okundu mu eşittir true olarak yazarsam artık otomatik olarak varsayılan olarak bu okundu mu bilgisi false yerine true gelecek. Çünkü eğer bir sesli kitap sınıfından nesne türetiyorsam. Dolayısıyla true gelecek. Çünkü bunun üzerine yazdım. Yani en son benim hangi sınıfım varsa, şu an sesli kitap sınıfındayım. Kitap sınıfı onun kalıtım aldığı bir sınıf. Onun özellikleri en son yazılıyor. Tabii ki burada kitap sınıfının çok başka bir özelliği olabilirdi. Hiç sesli kitapta olmayan. Mesela this nokta kalınlık eşittir 3 olsun. Ve hala biz bu sesli kitap içerisinden this nokta kalınlık bilgisine erişebiliriz. Burada konsola yazdırabiliriz mesela. Bilgileri göster örneğimize gelecek olursak da ne yapmıştık? Super nokta bilgileri göster. Çünkü kalıtım sağladığımız sınıfa ait bilgileri göster metodunu çağırmak istiyoruz. Ardından olduğu gibi temel bilgiyi yazdırıyorum. Ve alt satıra gidip seslendiren diyorum ve this nokta seslendiren şeklinde yazdırıyorum. Bu şekilde çalıştırdığımız zaman aynı bilgilerin üstüne bir de seslendiren bilgisinin geldiğini görüyoruz. Özetle bu dersimizde bir sınıf oluşturmayı, bu sınıflardan birer nesne oluşturmayı, bu sınıflara ait bir constructor metodu yazarak yeni bir nesne türetildiği zaman bu nesneye ait özellikleri belirtmeyi, bu özellikleri çok daha geniş düşünebilirsiniz. Mesela bu bir araba sınıfı olsaydı bu arabanın 4x4 olup olmadığı, beygir gücü, frenleme kuvveti gibi farklı farklı özellikleri biz bu sınıfa ilk oluştururken, yani ilk nesneyi oluştururken verebilirdik. Constructor'ın amacı bu. Buna ek olarak sınıflara metotlar yazmayı, kalıtım yapmayı ve kalıtım yaptığımız sınıfın constructor fonksiyonu çağırmayı veya sadece o sınıfa ait özellikleri çağırmayı gördük. Artık nesne yönelimli programlama için temel yapı taşlarına hakimiz. Bir sonraki dersimizde ise bugün öğrendiğimiz tüm bu yapıları kullanarak sıfırdan kapsamlı bir kütüphane yönetim sistemi projesi yapacağız. Kitap ekleme, silme, listeleme gibi özelliklere sahip tam fonksiyonel bir uygulama olacak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.